Oyuncak ayarlamışlar. Hangisi kızların? Hangi renk?
Maviler kızların, kırmızılar erkeklerin, sarı da kızların.
Evet. Sarı. Bu da seninmiş.
İçin bunların hepsi bir dönem içinde çıkarabildikleri ürünler.
Sizler memnun musunuz buraya geldiğinizden? Yeni şeyler öğrendiniz mi burada?
Artık kendim
Lütfen ayakta kalın.
Arkadaşımız bugün başladı. Ona yeni çalışmayla başladık. Tam çalışması
Kaç kişi buraya geliyor size? yirmi bir kişi var sizde. Devam eden.
Evet, yirmi
Buraya geliyor, eğitim görüyorlar. Hem de biz eğitim görüyoruz, hem de kafamızı topluyoruz.
Evet. Buranın e, aynı tane ilimizde açıldı. E, şimdi evde olup çocuklu ailelerin e, aynı zamanda e, burada kurslarla beraber el becerilerini e, geliştirerek bir e, daha doğrusu bir meslek edinmelerini de biz sağlamış oluyoruz. Bu vesileyle hem meslek öğreniyorlar, aynı zamanda bir harçlık da veriyoruz. Çocukların da burada aynı zamanda o esnada onlarla da ilgileniyoruz. E, kreşimiz var. E, dolayısıyla e, ev hanımlarının e, hem topluma katılmaları, hem ev ekonomilerine destek olmaları, hem de sosyal yönden gelişmelerini sağlamaya yönelik çok güzel bir proje bu. Aile Destek Merkezi ADEM. İki yerde dediğim gibi elimizde kuruldu. Burada da e, Nisan'ın üçünde başladı, burasını açıldı. Biz dedik biraz böyle kendilerine gelsinler, iyice e, öğrensinler. Hem gelenler e, kurslarda iyi beceri sahibi olsunlar. Ondan sonra buranın tanıtımını yapalım diye istedik. Görüyorsunuz gerçekten arkadaşlar çok güzel çalışıyor. Giysi kısmını gördünüz, buradaki e, kursları gördünüz. Gerçekten kalıcı şeyler öğrenmiş oluyorlar. Ve e, bur- buradan ayrıldıktan sonra da e, bu e, almış oldukları becerilerle, mesleklerle beraber aile ekonomilerine de bir destek e, sağlamış olacaklar. Anlamında bu son derece önemli bir proje. Aile destek merkezleri. E, bunları e, aile... Peki hadi kolay gelsin. Başarılar diliyorum. Nasılsınız? Biz geldik.